Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sağlık çalışanlarımıza buradan alkışlarımı sunuyorum. Öncelikle polis abilerimize buradan sesleniyorum. Lütfen maske takmalarını lütfen önermek çok önemlidir. Bu vaka artışları çok var. Arkadaşlar, beni izleyen polislerimize sesleniyorum. Lütfen denetimlerinizi çok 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 hızlandırarak kendinize bir insanların daha fazla vaka artışlarının olmaması için birazcık daha yükselterek kendinize eğitim yaparak, onlar bizim canlarımız, her zaman bizim dikkat olmamız lazım. Biliyorsunuz korona vakaları çok artıyor. Önce polis abilerimize buradan selamlarımı gönderiyorum. Onlar bizim her şeyimizdir. Onlar bizim canımız. Her gün, her gün onların bizim her zamanki gibi bazen çok güzel polis abilerimiz var. Buradan teşekkür ediyorum. Sağlık çalışanlarımıza buradan çok teşekkür ediyorum. Öncelikle polis abilerimize sesleniyorum. Öncelikle bu denetimlerini birazcık daha hızlandırarak ülkemize fayda olacağına emin olabilirsiniz. Öncelikle buradan polis abilerimizin denetimlerine kadar, polis araçlarına kadar herkese çok teşekkür ediyoruz. Bu Sağlık Bakanlığı da geçerli. Mahkemeler, onlar da Allah sabır versin. Her insana sabır versin. Allah açıkta hiç kimseye tabi etmesin. Allah her zaman sofralarımız bereketli olsun. Her zaman yediğimiz her duamızda kabul olsun. Bu arada polis abiler, siz bizim her şeyimizsiniz. Her zamanki denetimlerini yapsanız bizim için daha çok iyi bir umut oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağlık çalışanlarımıza buradan herkes gibi saygı duyuyoruz. Hep çok sevdiğimiz sağlık çalışanlarımıza geçersek, sağlık çalışanlarımız her zaman kötü yanımızda da olsa bile, kötü bir hastalık ya da hastaneye yetişmek gibi olsa bile herkese çok çok seviyorum. Sağlık çalışanlarımı da daha çok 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 seviyorum. Öncelikle hastaneye yetiştiren 112'nin de onlara selamlarımı gönderiyorum. Onlar her zaman bize hastaneye yetiştiren koca yürekli insanlardır. Bu arada herkese çok teşekkür ederim. Öncelikle bu konuda söylemek istediğim 112'nin de ne kadar çok güzel bir ambulans olduğunu da söyleyebilirim. Ama ancak bu kurallara her zamanki gibi ambulansların normalde geçtiğinde yola kapatmaları birazcık benim sinirimi bozuyor değil. Arkadaşlar, ambulans eğer bir hasta yetiştirecekse lütfen yolları kapatmayın. Onların çabası İnsanların hayatını kurtaracağım derken başka bir şekilde riske atmamaya çalışan insanlara lütfen saygı duyun. Her zaman otobüsle olsa da kırmızı ışık olsa da lütfen boş boş trafikler yapmayın. Öncelikle sağdan işte trafiği kapatacaksınız. Yapmayın. Lütfen. Trafik konusunda boş zamanlarda dat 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 arkamızdan çalmayın. Bakın polislerimiz, sağlık çalışanlarımız bütün şeyi yemek yaparken sizin yerinize kimileri ne yapıyor biliyor musunuz? Otobüs arabaya biniyorlar. Arabadan da işte yolunu kesiyorlar ambulansın. Yapmayın. Bakın. Eğer bak onların yolunu keserseniz, daima keserseniz hastanın ölmesine kadar, yani o kadar sorumlusu. Şimdi bir şey soracağım. Ben mesela bir hastayım. Allah göstermesin. Ambulanstayım. Ya da bir kalp yetmezliğim var. Allah göstermesin. Amin. Allah göstermesin. Ama ben mesela kanserim, bir şey olmuştur. Vücudumda bir şey vardır ya da böyle bir şey kanserimdir, böbrek kanserimdir, bayılmışımdır, ölüyorumdur. Sizin, ben orada ölsem, sizin trafikteki insanlara da sesleniyorum. Eğer ben orada ölsem, sorumlusu kim olacak orada? Sorumlusu kim olacak? Biz olmayacağız. Siz olacaksınız. Yolu kapattığınızda ceza yiyorsunuz bu arada. Ben kanser oldum. Kanser olacağım. Ya da ben öleceğim. Ya da ben bir şey olacağım. Hani burnum kanayacak. Kafamı çarpacağım. Peki sizin sorununuz kim? Siz istemezsiniz de istemezsiniz de. Sağlık Bakanlığı olarak, sağlık bir arkadaşımız olarak taksiye siz olun. Siz de ambulanslarının yerlerinizi açarak bir hayatı kurtarabilirsiniz. Çok önemli bir detay. Ben mesela kanser oldum ya da kafamı çarptım. Tamam, video çekiyorum. Kafamı çarptım ya da kulağıma bir şey oldu. Sorumlusu kim olacak? Siz o trafiği açmadın. Ben öldüm. Peki siz vicdanınız hesabınızda ya gerçek hayat vicdanınız rahat olacak mı sizin o trafiği kapatıp binlerce insanın ölmesine? Siz ne kadar rahat olacaksınız bu kadar? Bakın Berram döner, gün gelir Berram döner, bir gün gelir Berram döner seni bulur. Bakın bu atasözümü sakın unutmayın. Beni izleyen takipçilerime buradan sevgilerimi gönderirim. Bay bay arkadaşlar.